Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün meslek tanıtım videoları serimizde hemşirelik mesleğiyle sizlerle birlikte olacağız. Konuğumuz Gözde altı yıldır e, hemşirelik yapıyor ve bu meslekle ilgili sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlayıp bu konu hakkında bizi aydınlatmaya çalışacak bugün. Hoş geldin Gözde, nasılsın?
Hoş buldum. Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gözde benim ilkokuldan, ortaokuldan, liseden arkadaşım. Tanıyorum kendisini. Keyifli bir sohbet olacağını umut ediyorum. Ee, Gözdeciğim, sana şimdi e, birkaç tane soru soracağım. Hemşirelik mesleğini daha iyi anlamamız için bize yardımcı olacağını düşünüyorum. Hazırsan başlayalım.
Olur, başlayalım.
Gözdeciğim, hemşirelik nedir, ne değildir? Önce biraz ondan başlayalım.
Ee, nedir, ne değildir? Öncelikle hani insana bütüncül yaklaşım gerektiren bir meslek. Sadece hasta odaklı değil, e, hastanın yakınları, çevresi daha böyle bütüncül olarak ba- bakmamızı gerektiren bir meslek.
Hı hı.
E, profesyonel olmayı gerektiren bir meslek. E, hastalarla empati kurabiliriz ama evet bunu hani sempatiye dönmemesi gereken bir meslek. Onun dışında öyle yani.
İki yıllığı ve dört yıllığı var diye biliyoruz. Bu konuda bizi hani aydınlatabilir misin? Farkları neler?
Aha, e, dört yıllık aslında iki yıllık çok çok eskide kaldı. Ben iki bin on dört mezunuyum. iki bin dokuzda girdim işte. E, o zaman da hep dört yıllıkları vardı. iki yıllıkları benim girdiğim dönemde yoktu. Daha önceki dönemlerde vardı. E, dört yıllık üniversite mezunuyum ben. E, o açıdan sağlık meslek liselerinde var eğitimi. Bir de hani üniversitelerde var.
Hı hı.
Şu an için dört yıllık olarak eğitim veriliyor.
Sayısal puan türüyle alıyor, değil mi?
Sayısal, evet sayısalla alınıyor.
Hı hı. Peki e, meslekte yükselme olanağı nedir?
Ee, şöyle, ilk başladığında normal staff hemşire olarak başlıyorsun. Ee, biz okurken de zaten bölüm alan olarak e, bir ayrılma yok. Her bölümün dersini görüyorsun ama normal staff olarak başlanıyor. Ee, meslekte çalışırken belli yıllar aralığında e, sorumlu hemşire olarak e, geçebiliyorsun mesleğinde. Onun dışında e, onun bir üstü işte eğitim hemşireliği var, hastane eğitim hemşireliği veya bazı hastanelerde klinik eğitim hemşireliği olarak da geçiyor. O ikisi arasında fark var. Klinik eğitim hemşireliği kendi çalıştığın katın içinde bir sorumlu hemşiren var. Bir de sen e, eğitim hemşiresi olarak yeni gelen, yeni başlayanlara eğitim e, verecek kişi konumunda, rehberlik edecek kişi konumunda oluyorsun. Hastane eğitim hemşiresi de genel olarak bütün hemşirelere yapılacak eğitimleri yıl içinde düzenleyen planlayan kişi olarak geçiyor. Onun dışında farklı e, bölümleri var tabii. Enfeksiyon hemşireliği, diyabet hemşireliği. Bunlar için ayrıca sertifikalar gerekiyor. Hastane için yine pozisyon alabileceğin bölümler. En üstte de hani bizim bölümün en üstünde de başhemşirelik denilen şu anda hemşirelik hizmetleri direktörlüğü olarak geçen e, pozisyon var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Çok çeşitli aslında. Yani kendini hangi alanda geliştirmek istiyorsan oradan devam edebiliyorsun.
Evet, evet.
Şimdi sana çok merak edilen bir soruyu soracağım. <laughs> seksen milyonun merak ettiği bir soru. Hemşirelik yapan biri zengin olur mu?
<chuckles> Zengin olur mu? Ee, zengin olmaz. Normal bir e, <chuckles> çok çok zengin olacak olacağım diye bekleyenler öyle bir beklenti içinde olmasınlar.
<laughs>
Ee, ama tabii ki e, nasıl söyleyeyim? Mesela devlette çalışan bir hemşireyle özel sektörde çalışan bir hemşirenin maaşı elbette ki bir değil. Ee, ben şu anda özel sektörde çalışıyorum. Devletteki hemşire, çalışan hemşireler daha yüksek maaşlar alıyorlar. Onların da ile göre, ilçeye göre veya da üniversite hastanesi, devlet hastanesi olarak maaşları kendi aralarında kıdeme, yıla göre değişiyor. Ama öyle ultra bir zenginlik söz konusu değil maalesef.
Olmuyor. Ya şey, lise öğrencilerinin birçoğu bir meslek seçecekler, mezun olacaklar ve mezun olur olmaz zengin olacaklar. Öyle bir hayalleri var. Ben kendi öğrencilerimden de biliyorum. Selam olsun hepsine. O yüzden e, sormak istedim. Onun dışında az çok zaten e, mesleki eğitim sürecinden bahsettin. Dört yıllık dedin. Bittikten sonra bazı başka eğitimlerle e, kollara ayrılıyor dedin. Senin iş bulma sürecin e, nasıldı? Yani biliyorsun bu dönemde Türkiye'de iş bulmak kolay değil. E, yine sağlık sektörü görece iş bulma alanında birçok alandan çok daha şimdilik iyi gibi görünüyor. O da görece dediğim gibi.
Evet.
Senin nasıl oldu o sürecin? Yani kolay iş bulabildin mi? Zorlandın mı?
Açıkçası e, kolay oldu. Şöyle, bizim son senede üniversitelere tanıtım yapmaya geliyor hastanelerden e, temsilciler. Bizim üniversiteye de gelen hastaneler olmuştu. Her şey, üniversiteye geldiği gibi. Biz onlardan hani e, tanıtım yaptılar işte, broşürler dağıttılar. Biz ona göre başvuru yaptık ve dönüş sağladılar. Genelde e, yeni mezunlar iş bulması biraz daha zor olabiliyor diye düşünülür. Ama bizim sektörde e, iş bulmak diğer sektörlere göre biraz daha e, kolay ve avantajlı oluyor. Çünkü birçok hastane var. Sağlık sektörü hiç bitmeyecek olan bir sektör.
Evet.
E, ve sürekli değişimi olan farklı şeyler çıkıyor karşımıza. Bu pandemi sürecinde olduğu gibi. Hiç beklemediğimiz bir durumda bir anda nasıl bir hale geldik.
Evet.
O yüzden Eee, benim kolay oldu. Tanıtıma geldiler. Ben başvuru yaptım. Eee, oradan bana geri dönüş oldu. Hani görüşmeye gittim ve işe başlama sürecim oldu. İlk işe başladığım yerde üç sene çalıştım. Eee, ondan sonra hani bir formasyon eğitimi almak için çıktım.
Hı.
Eee, tekrar, eee, işe başladım. Şu anda da işte üçüncü yılıma gireceğim bu çalıştığım yerde de.
Sen şimdi, e, formasyonunla birlikte meslek liselerinde, sağlık meslek liselerinde öğretmenlik yapabiliyor musun? O da merak ediliyor çünkü.
E Evet, evet. Formasyon alınca öğretmenlik yapılıyor. Çünkü ben, eee, formasyon almadan bir görüşmeye gitmiştim. Formasyon, eee, olması gerekiyor dediler. O yüzden aldım ama şu an için başlamayı düşünmedim. Alanda biraz daha çalışıp bir şeyler daha, eee, biriktirmek, deneyimlemek amacıyla alanda çalışmaya devam etmeyi tercih ettim.
Süper. Peki, e, bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlar için mutlaka şu özelliği olmalı dediğin bir özellik var mı? Şu yoksa zor olur, seçmesinler dediğin bir şey var mı?
Şöyle, eee, vicdan aslında bizim meslekte çok önemli. Yani en önemli, eee, özelliklerden biri. Tabii ki herkesin vicdanı vardır ama, emm, bazı, hani, insanlar böyle he hep şey derler ya, hemşirelikte güler yüzlü olsun, bize böyle çok sert davranıyorlar hastanede, onlar zaten hep öyle. Bunu aşmak gerekiyor ikinci bir özellik olarak. Emm, sıcak yaklaşmak gerekiyor, hani, karşındakini anlayabilmek gerekiyor. Çünkü, hani, sen de onun yerinde olabilirdin veya senin yakının da o hastanın yerinde olabilirdi düşüncesiyle hep böyle karşındakine yaklaşmak gerekiyor. Tabii ki belli bir seviyeyi koruyarak. Bu şekilde diye düşünüyorum ben. Bir de, eee, çok böyle barizdir, çok genel bir şeydir. Kan tutmuyorsa insanı Eee, evet.
Aa, evet, değil mi? Öyle de bir durum var. Böyle beni kan tutuyor diye girip sonra onu aşan da vardır ama ya mutlaka.
Hı hı. Oldu, evet. Aşanlar da var. Benim arkadaşlarımdan vardı ama, eee, üniversitenin ikinci yılında ben bu işi yapamayacağım deyip, eee, ünivers- şeyi, üniversiteyi bırakan arkadaşım da oldu.
Ayrılan da var.
E, çünkü, hani, gerçekten işin her tarafında ameliyathanede de çalışsan, normal serviste de çalışsan o kan alma sürecinde bir dâhil oluyorsun ve onu gördüğün zaman, eee, bayılıyorsa insan bunu zaten yapamaz.
Aa. Yok, mümkün değil.
Soğukkanlı olmak gerekiyor biraz.
Sürdürülebilirlik açısından. Aynen öyle. Peki bu mesleğin insanı hangi anlamda doyurduğunu düşünüyorsun? Madem zengin olmuyoruz.
<chuckles>
Niye yapacağız biz bu işi?
Niye yapacağız? Eee, yardım etmeyi seven bir insansa eğer, hani, insanlara yardım edip, eee, onlardan geri dönüş alıp onlar da ondan mutlu olan bir insansa, eee, bu e mesleği yapmak onu mutlu edecektir. Eee, manevi açıdan doyum sağlayacaktır ona en azından. Çok klişedir ama, hani, bir teyzenin sana "Allah razı olsun kızım, iyi ki varsın."
Hı hı.
demesi bile, eee, insanı mutlu ediyor. Gerçekten böyle bir dönüş aldığımda bile ufacık bir şey olsa, hani, bile çünkü bazısı için hiç önemli değildir o. Çok ufak bir şeydir çünkü.
Ama, hani, onu duymak bile insanı çok rahatlatabiliyor, mutlu edebiliyor. Hani, ben bu insana, eee, faydam oldu, bu insan da bunun farkında diyebiliyorsun. O açıdan önemli benim için.
Süper. Bunlar meslekte, e, karşına geldiği zaman iyi ki buradayım dediğin anlar. Ben şimdi bir de sana şey sormak istiyorum. Tamam, bitti. Gidiyorum ben buradan.
<chuckles>
Bırakıyorum bu işi dediğin anlar oldu mu? Ee, ne kadar sıklıkla oluyor? Öyle bir anı paylaşmak istersen dinlemek isteriz.
Eee, şöyle, ya, aslında, eee, hemen hemen her gün u- ufak oluyor ama nasıl diyeyim?
<chuckles>
Eee, böyle bir durup dinlemek gerekiyor kendini. Hani, çok böyle, eee, öfkesini kontrol etmesi gerekiyor insanın. Karşısındaki insanın ne durumda olduğunu bilmesi gerekiyor. E, tabii ki karşındaki insan sana sert bir şey söylediği zaman, eee, sinirlenebiliyorsun, "Yeter artık ben bu işi yapmayacağım." diyebiliyorsun.
Evet.
Hani, "Mecbur muyum ben bunları duymaya, bu hareketleri görmeye?" diyebiliyorsun. Ama durup düşündüğün zaman, hani, sonuçta, eee, o insan da, eee, kötü bir durumda olmasa, yardıma muhtaç bir durumda olmasa o hastaneye, o servise gelmez ve o da o- oraya geldiği için mutlu değil. Hani, biraz da bu yüzden yapıyor bazı hareketlerini. Bunu da düşünerek "Neyse." diyorsun, eee, ve işine devam ediyorsun mecburen. Çünkü gerçekten
Yani evet, siz sağlık çalışanları aslında insan psikolojisini anlamak zorunda kalıyorsunuz.
Mecburen, evet. Hani, sırf bunun için ders almasan bile yaşayarak öğreniyorsun.
Evet, evet. O çok önemli kesinlikle. Yani ben de hastaneye gidip geliyorum zaman zaman. Bazen aciliyetten, bazen başka bir şeyden. Hani öyle bir şey bekliyoruz, istemsiz bekliyoruz. Halbuki zorunda değil yani. Hani onun formasyonu o değil, eğitimi o değil. Ama ister istemez bekleniyor tabii. Vallahi hakkınız ödenmez.
Sağ olun, estağfurullah. Bu şeyden de oluyor Affedersin.
Peki senin... Yok,
Şeyden de oluyor biraz, hani, bazı insanlar hiç sab- sabretmeyi bilmiyorlar. Hemen her şey olsun istiyorlar. Hemen geldim, tedavime başlayayım, iyileşeyim. Bunlar bir süreç. Hani, anında her şey olmuyor. Bir sihirli değnek yok kimsenin elinde. Eee, o yüzden sabretmeyi bilmedikleri için, hemen her şey olsun istedikleri için de biraz da böyle fevri davranabiliyorlar, sinirler yükselebiliyor. Eee, onu da insanların, eee, kendine böyle bir an durup da "Ben ne yapıyorum?" demesi lazım bence.
doğru söylüyorsun. Hele bu doktor cinayetleri, bir sürü bir sürü şeyler.
Tabii.
<exhales> Peki senin bir günün hastanede nasıl geçiyor? Kaç saatlik geçiyor? Yani insanlar dokuz altı çalışmaya ağlıyorlar. Senin bir günün kaç saat? <chuckles>
Eee, bir mesaim on iki saat. <chuckles> Bir günün yarısı. E, tabii işe git geri gel mesafesini de sayarsan daha fazla da sürüyor. Eee, mesela sabah gidiyoruz, teslim alıyoruz. Geceki arkadaşlar gündüzdeki arkadaşlara gece olan olayları rapor şeklinde sözel olarak teslim ediyorlar. Ayrıca not yazıyoruz zaten. Bazı hastaneler, eee, bilgisayar üzerinden not yazıyor. Bazı hastaneler, eee, onun belli formları var, dosyaları var. Onlar üzerinden not alıyorlar. Eee, teslim aldıktan sonra biz günün planını yapıyoruz.
Hı.
Hekimler mesela od-, order dediğimiz gün içinde hastaya verilecek ilaçların listesini yazıyorlar. Biz de onları, e, hangi ilaç ne zaman verilecek ona göre saatlendirip hastanın hani planını yapıyoruz. Bugün mesela o gün hastaya röntgen çekilecekse onu planlıyoruz hocayla konuşarak. Veya kan alınacaksa ekstradan onu planlıyoruz. Onun dışında, e, on gibi falan bazen vizite geliyorlar. Saati değişebilir hocaların uygunluk durumuna göre. Vizitte geliyorlar, hastalarını görüyorlar, muayene ediyorlar. Ekstra istekleri varsa onları söylüyorlar. Hastaların genel durumunda bir değişiklik varsa biz onlara bunları iletiyoruz. Onun dışında hani akşama kadar ekstra bir durum olmazsa hastaların tedavilerini düzenli olarak, e, veriyoruz ve günü bitiriyoruz. Akşam yine gündüzki gibi biz gecekilere bu sefer teslim verip çıkıyoruz. Hoşça kal deyip <chuckles> iyi nöbetler deyip çıkıyoruz arkadaşlar.
Bir de çıkamadığınız günler var diye biliyorum ben, meşhur nöbetler.
Tabii benim çok oldu. <chuckles> Çok yoğun geçtiği zaman, e, tabii ki oradan ayrılmak zor oluyor. Çünkü gündüz o kadar, e, iş oluyor ki mesela, e, biz, ben cerrahi servisinde çalışıyorum. E, sürekli katta kalmıyoruz. Sürekli ameliyathaneye hasta indirip çıkaran bir servisiz. O yüzden hani dahiliyede de çalıştım tabii ki. Orada biraz daha stabil geçiyor. Bizim gibi cerrahi alanlarda bir de günde dört beş altı tane ameliyat oluyorsa, e, sürekli ameliyathaneye in çık, in çık, onunla geçiyor süre.
Oh.
İnip çıktıkça bu tarafta kalan hastaların takibini yapmak gerekiyor. Bazen işte eleman sayısı o gün atıyorum yeterli olmayabiliyor. Ona göre iki kere iki kat fazla iş yüküne sahip oluyorsun. O yüzden akşam çıkış biraz, e, uzayabiliyor. Mümkün olduğunca hani el birliğiyle ortalığı toparlayıp çıkmaya gayret gösteriyoruz.
Ne güzel. Bu anlamda, e, kafa dengi iş arkadaşlarıyla çalışmak da insanı rahatlatıyordur ya.
Tabii o da önemli. Hani ekip içindeki iletişim, birlik de çok önemli. E, çünkü on iki saat boyunca dediğim gibi aynı insanlarla çalışıyorsunuz.
Evet.
E, onların bir tanesiyle bile işin aranız bozuk olsa bir nöbette denk gelmezsen diğerinde denk geliyorsun. Hani bu sefer, e, orada iş yürümeyecek, iş aksayacak. E, bu senin moralin bozulacak, hastaya da yansıyacak. Bu sefer hastanın da sana geri dönüşü kötü olacak.
Tabii.
Böyle birbirini kovalayan kötü olaylara sebep olacak. O yüzden ekip arasındaki iletişim ve birlik beraberlik çok önemli.
Evet, yani hazır, e, uyumlu olmanız gerektiğinden bahsetmişken sağlık sektöründe bu, bu kadar kalabalık çalışan insanlar olarak senin bu mesleği seçecek olan arkadaşlara, e, tavsiyen nedir? Daha sınava girmediler, sınava hazırlanıyorlar, nasıl çalışsınlar, tercihlerini neye göre yapsınlar? E, şunu düşünüyorsanız kesinlikle yazmayın dediğin bir durum var mı? Bu konuda biraz aydınlatmak ister misin genç arkadaşlarımızı?
Tabii. Eee, şöyle aslında bu meslek severek yapılacak bir meslek. Hani insanı severek ve mesleğine bağlı olarak mesleği severek yapılacak bir meslek. Mesleği sevmiyorsan insan, ya insanı herkes sever tabii de böyle sürekli insanlarla yüz yüze birebir bir işimiz olduğu için, eee, bu işi sevmeden, eee, yapamazsın kesinlikle. Çünkü ben çok gördüm arkadaşlarımdan da, çalıştığım mesai arkadaşlarımdan. Eee, bir kere insanın öfke kontrolü olması gerekiyor. İletişimi düzgün olması gerekiyor. Bu işi gerçekten hani yapabilecek olması, olacağına inanması gerekiyor. Eee, insan ilişkileri dediğim gibi iyi olması gerekiyor. Onun dışında yani şu an başka bir şey gelmiyor aklıma ama daha çok böyle insan ilişkileri üzerinde durduk.
Bir de dayanıklı olması gerekmiyor mu? Yoruluyorsunuz çünkü.
Tabii.
Masa başı bir sürekli, hele bir de işte cerrahide, işte ameliyathane hemşiresi ise vesaire çok fazla yoruluyorsunuz.
A- aynen. Evet.
Değil mi?
Hem, e, psikolojik açıdan dayanıklı olması gerekiyor, hem fiziksel açıdan dayanıklı olması gerekiyor. E, onun için meslek seçimi yapmadan önce meslekleri araştırmaları öğrencilerin faydasına olur diye düşünüyorum. E, çünkü son ana gelince hani ben bu mesleği seçeyim, e, gibi bir şey yaparsanız bu sefer hani mesleğe başladığınızda hayal kırıklığına uğrayabiliyorsunuz bir kere.
Hı hı.
E, ve hani bir araştırmak gerekiyor en basitinden. Mesleği iyice araştırmak gerekiyor. Bu şekilde diyebilirim.
Nasıl çalışsınlar peki? Belki gaza gelirler bu videodan sonra.
Çok çalışsınlar. <laughs>
Çalışsınlar, değil mi? Evet.
Çok çalışsınlar çünkü sadece bu alan için değil, her sektörde sürekli değişiyor her, ülkemizde bütün sektörler ve iş bulmak her geçen gün daha da zorlaştığı için kendilerine yakın olan, e, ayakta durabilecekleri bir meslek seçmeleri gerekiyor. Hem kendileri için hem de ileride kuracakları aileleri için ve şu anda yanında oldukları aileleri için de tabii ki.
Evet.
Ee, önemli, meslek seçimi önemli. Sevebilecekleri, yapabilecekleri mesleği seçmeleri onlar için işinde başarılı olmasında faydası olur.
Hem kendileri için hem de mesela senin alanında, etrafındaki insanlar için, yani sadece kendisi için de değil, aynı zamanda çalışırlarken birçok insanı dolaylı ya da dolaysız direkt etkiliyorlar aslında. Bunun evet bilincinde olarak tercihlerinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Çünkü bu işi severek yapanla sevmeyerek yapan arasındaki farkı insanlar anlayabiliyor.
Gözdeciğim,
Hastalar özellikle daha çok anlayabiliyor.
çok hassaslar zaten o sırada, değil mi?
Tabii.
Hemen anlaşılıyor. Benim soracaklarım bu kadardı. Gözdeciğim, teşekkür ederim bize sunduğun katkılardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım ekranları başındaki genç arkadaşlarımızın da hemşireliğe dair kafalarında bir şey oluşmuştur. Çünkü her yerden puanlara ulaşabiliyorlar, sıralamalara ulaşabiliyorlar ama sürekli etraflarında o mesleği icra eden birileri olmayabiliyor. Biz de bu hizmeti onlara ulaştırmak istedik. Tekrardan çok teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim. Ben de sana teşekkür ediyorum. Bana bu imkânı sağladığın için.
Görüşmek üzere. Ne demek.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.